Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte HDYT YouTube kanalımızın ilk videosunu çekeceğiz. İlk videomuz genelde oyun videosu falan olur. Ben onlarla açılış yapmayacağım. PES 2017 menü başlat menüsü yaptım arkadaşlar sizler için ve bunu ilk kez yaptığım için bizim için özel olsun istedim ve HDYT YouTube kanalının başlık yani fotoğrafıyla yaptım. Şimdi göreceksiniz zaten az sonra. Şimdi arkadaşlar böyle bir rar vereceğim açıklamada. Buranın içinde hem DP files hem bu CPK var. Şimdi menü.cpk var. Bakın PES 2017'nin kurulu olduğu yeri açın arkadaşlar. Ben şöyle açayım hemen. PES 17 download. Ben önceden atmıştım ama bir daha atacağım. Dosyaları değiştir ve tamam. Bitti şimdi, yama oldu şimdi. Şimdi bunu DP Files'la etkin hale getireceğiz. DP Files'la sorun al dedim. DP Files klasörünü açıyorsunuz ve DP Files 1.6'yı yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Bakın bu önemli. Yönetici olarak çalıştırın. Sizde böyle tik olmayacaktır bunda. Bunu tik atıyorsunuz ve generate dpfiles.bin diyorsunuz. Bu uyarı geldiyse karşınıza bilin ki olmuştur, tamam deyip çıkıyorsunuz. Şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geldik. Çözünürlük niye böyle ya? Bunu ayarlayayım. Evet, oyunu açıyoruz arkadaşlar. Enter dedik. De lan. Ha, gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Bunu kullanacağım ben. Ama tabii ki yamalarımız devam edecek. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.